Evet, tekrardan selamlar. Ee, Demonologist'te orta zorluk seviyesinde her bir ev, evde, her bir map'te ayrı ayrı hangi itemlarla başla, başlarsanız daha iyi olur, Ee, nasıl oynanır, tek başınıza oynayabilir misiniz? Bununla ilgili elimden geldiğince e, sizlerle içerikler e, oluşturmaya, videolar çekmeye çalışacağım. E, umarım başarırız, umarım güzel olur. Elimden geldiğince dediğim gibi bilgilendirmeye çalışacağım. Şimdi sıradaki evimiz bir önceki bölümümüzde Abandoned House'da orta zorluk seviyesinde nasıl oynayabilirsiniz en hızlı şekilde ve e, bitirdiğiniz zaman, yani perfect bir şekilde bitirdiğiniz zaman ne kadar kazanırsınız göstermeye çalışmıştım. E, bu bölümde de Silent Street'te oynayacağız. Hemen map'imizi seçelim. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen oyunumuza geçelim. Biliyorsunuz ki her evin kendine has exorcist sistemi vardır. Abandoned House'ta ne yapmıştık? Fotoğraf makinesi almıştık, mum almıştık. Ee, ektoplazma camını zaten oyun kendisi bize veriyor demiştik. Şimdi Silent Street'te ise hiçbir şey almanıza gerek yok. Çünkü ihtiyacınız olan tek item ektoplazma camı olacak. Ama mutlaka haç ve dört tane de hap almayı unutmayın. Çünkü bu oyundaki en O P item bir önceki bölümde de söylemiştim, hap'tır arkadaşlar. Haçtan daha önemlidir. Bakın haç ve genellikle ben çünkü yeni başlayanlarda e, hani haç mı alayım hap mı alayım ikileminde kaldığını görüyorum insanların ama ben size söyleyeyim, haça gerek yok çünkü haç sizi hunt'tan sadece bir defa koruyacak e, ve yaklaşık otuz saniye kadar bir süre kazandıracak size. Ama hap içtiğiniz zaman neredeyse yüzde otuz kadar akıl sağlığınız yenilecek bir hap içmeniz ve bu size e, nereden baksanız iki dakika üç dakika kadar bir süre kazandıracak. O yüzden hap mutlaka haçtan daha önemlidir. Haplarımızı aldık, haçlarımızı aldık. Başka herhangi bir görev item, işte fotoğraf makinesidir, mumdur, tripoddur, hiçbir şeye gerek yok. Bu şekilde orta zorluk seviyesinde tek başınıza oynarsanız Silent Street'te nasıl oynuyoruz, nasıl başlıyoruz göstermiş olalım. Hadi bakalım. <clears throat> Bir önceki bölümde de söylemiştim, ektoplazma camı en önemli item çünkü leke, eğer tabi oyunumuzda leke kanıtı varsa, yoksa yapacak bir şey yok, E M F'e döneceğiz. Ama var ise ektoplazma lekesi neredeyse hayaletiniz oradadır demektir. Camı aldım, E M F aldım çünkü aynı şekilde E M F nerede veriyorsa yine hayaletimiz orada olacaktır. Ama bu evde biraz daha olaylar değişiyor, biraz daha farklılaşıyor. Bunu da evin içerisinde zaten göstermeye çalışacağım. Üçüncü item'da maalesef ki yani çok e, oyunun karanlığı karanlık olduğu için e, fener alıyorum ama benim tavsiyem, bir önceki bölümde yapmıştım, Spirit Box almanızı tavsiye ediyorum fenerin yerine. Tabi map'i ezbere biliyorsanız, ezbere bilmiyorsanız aynı benim başladığım şekilde siz de başlayabilirsiniz. Let's go. Mario Room.
Run.
<laughs> Şimdi bu map'te lekeleri duvarlarda, bir önceki bölümde hatırlarsanız duvarlarda arıyorduk ama bu map'te yerlerde arıyorsunuz. Yani bakın şu aşağı duvarın alt kısmı var. Bakın şu kısım. Daha çok bu şekilde oluyor. Tabii ki de yukarılara da bakın. İhmal etmeyin ama genellikle şu alt kısımlarda karşılaşabiliyorsunuz ama bazen de yine şu üst kısımda duvarlarda da verebiliyor. Hiç vakit kaybetmeden önce bir tur atalım şu evin içinde hızlıca lekemizi bir arayalım bakalım. Burada da olabiliyor. Olası yerlere zaten ben bakıyorum. Siz de benim baktığım yerlere mutlaka bakın. Bu kapı kapanmış. Bu bir aklımızda dursun. Gözden kaçırmayalım. Aklımızın bir kenarında bulunsun. Hızlıca mobilyaların üzerinde de olabiliyor bu arada lekeler. Hızlıca şöyle baktıktan sonra bu odayı da çıkartalım aradan. Şöyle duvarlara bakalım. Bazen buralarda arkalarda olabiliyor. Her yere iyice baktığımızdan emin olalım. Tamam. Sanki üst katta yok gibi. Hemen hızlıca aşağı iniyorum. Karanlıkta kalmanız çok mühim değil. Yine tarot kartımız varmış. Bir önceki bölümde de tarot kartı çıkmıştı. Hemen şöyle duvarlara bakalım. Tuvalete de bakalım. Bazen küçük olduğu için e, gözden kaçabiliyor ve e, parlıyor. Her ne kadar parlasa da gözden kaçabildiği için e, <laughs> Buyon. Teşekkür ederim. E, çok sağ ol. Kesene bereket. Ne yapıyorduk? Leke bakıyorduk. E, her ne kadar parlasa da diyordum. E, yine de gözden kaçabilir. E, o yüzden iyice bakmanızı, dikkatlice bakmanızı tavsiye ediyorum. Burada koridorla genellikle mesela şurada olabiliyor. Buradan çok gözden kaçabiliyor. Direkt girişte hemen solda ve sağa bakmanızı tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim bu bu arada. Eyvallah. Hemen şöyle fazla vakit kaybetmeden. Çünkü
Run.
hız önemli arkadaşlar. Her ne kadar şu anda chatim tarafından zorlansam da e, dikkatimin dağılmamasını bir yandan çalış e, şey hebele hübele. E, işte duvarlara bakıyorum. Ne kadar hızlı olursak bizim için o kadar iyi olur. Şu ana kadar hiçbir lekeyi bulamadım. Büyük ihtimalle gözden kaçırdığımı da düşünmüyorum ama büyük ihtimalle lekesiz bir oyunumuz olacak gibi gözüküyor şu aşamada. Şuradaki duvarlara da bakalım. <laughs> Tamam. Country beş kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kesinlikle bereket. Teşekkürler. Çok sağ olun arkadaşlar. Evet bakın bir kapı Değil. Evet, bir kapı. Bu e, sanırım üst kattaki balkonun kapı sesi olsa gerek. E, ne yapıyorduk? Bir önceki bölümde söylemiştim. E, heh, E M F dört. Bakın burada E M F dört aldık ama şimdi mutlaka bunu göz önünde bulundurun. E, ne demiştim size? Yani E M F neredeyse hayatın orada olma ihtimali vardır demiştim ama tam buranın, şimdi ben burada aldım ama bir de şöyle bir şey yapacağız. Hemen üst kata gideceğim. Buranın üst katı veya var ise alt katına mutlaka bakın. Emin olmak için bakın, o da buraya denk geliyor. Evet, burada olma ihtimali var. Yetişememiş olabilirim. Hatta şöyle bakalım. E M F'i yani eğer çoklu katlı bir evde oynuyor iseniz, evet, yine bir kapı kapandı. Evet, burada bakın gördüğünüz gibi bu kapı kapandı. Hayaletimiz bu odada. Hemen buraya itemlarımı atıyorum. Son bir kere daha gözden kaçmış olma ihtimaline karşı leke arıyorum. Evet, lekemiz yok gibi, lekesiz bir oyuna denk geldik ama en azından kapıya dokunan hareketli bir, aktif bir hayalet olması yine benim işime yaradı. Tamam. Buraya malzemelerimizi bırakıyoruz. Hemen arabaya dönüp bir sonraki, bakın bütün itemlarınızı atın oraya. Mümkün olduğunca elinizde item olmadan bir daha aracınıza dönün ki daha fazla itemla içeriye tekrardan girin. Hem de akıl sağlığınızı sıklıkla kontrol etmeyi unutmayın. Bu önemli. Ne yaptık? seksen ikiye düşmüş. Henüz erken. Ne diyorduk? U V light kapıya dokundu çünkü ve Spirit Box. Hızlıca devam ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun. Ee, <clears throat> kapıya çok e, zor dokundukları için hayaletler.
Run.
Evet. Gördüğünüz gibi e, mümkün olduğunca dokunan e, kapılara ve ışıklara dokunan bir hayalet varsa veya kapılara dokunulduysa mümkün olduğunca hızlı bir şekilde e, bakmanızı tavsiye ediyorum. U V Light'ta fingerprints'i ilk kanıtımızı bulduk. Hemen bir konuşalım. Bakalım Spirit Box'ı verecek mi Spirit Box'ı? Can you talk? Where are you? Can you talk? Where are you? Bakın hem bebek odasında deniyorum. Çünkü bu kapıya dokundu. İçeride de olabilir. Bu odada da olabilir. Where are you? Can you talk? Hatta burada bile olabilir. Where are you? Can you talk? O yüzden birden fazla oda varsa bulunduğunuz yerde mutlaka her bir e, şeyde deneyin. Odada deneyin. Can you talk? Ve birkaç defa deneyin mutlaka. Where are you? Can you talk? Can you speak? How old are you? Are you friendly? İstanbul Beyefendisi, hoş geldin aramıza. Where are you? Can you talk? Are you friendly? Where are you? Can you speak? Can you talk? Tamam. Konuşmuyorsa daha fazla denemenize gerek yok. Bu kadarı benim için kafidir. Hatta vermeyen kanıtları direkt hiç kafanızı karıştırmasın, silin. Ee, parmak izini bulmuştuk zaten. Onu da hemen işaretleyelim. Ee, yukarıda Hmm, bakın balkonlu olan odada bu sefer e, etkileşim verdi. Oraya da bakacağız. Bakın bunların hepsi önemli. E M F'leri de kontrol etmem gerekiyor. Akıl sağlığım yetmişe düşmüş. Hemen onu bir yüzleyelim. İlk kapımızı bu vesileyle içmiş olduk. yüzde yüz girmeniz önemli. yetmişten aşağı düşmesine izin vermeyin akıl sağlığınızı mümkün olduğunca. Hemen geç veren itemları da alıyorum. Ne demiştim? Bakın dokunduğu, etkileşim verdiği odalar çok önemli benim için. Hemen balkon kapısının olduğu odaya da bakacağım şimdi. Hatta hem leke hem spirit box hepsini deneyeceğim. Ama önceliğim burası olacak. Hemen şu itemlarımızı koyalım. Bunlar burada dururken şunu alıp hemen karşı odasına da bakalım. Çünkü tam olarak buradan geldi o ses. Şu sandalyelerden geldi hatta. Belki E M F'i kaçırmış olabiliriz. Kapısını kapatalım. Hatta ışıkları da şöyle açalım. Karanlıkta da artık daha fazla kalmayalım. Ee, ben bir de Spirit Box, hatta şu U V Light'te bir fingerprints bakalım değil mi? Değil mi? Bir fingerprints bakalım. Evet. Burada göremiyorum. Tamam. Peki. Bir de Spirit Box deneyelim. Ne olur ne olmaz. Hatta ektoplazma camını da alalım. Ben zaten tuvalle E S G'yi koydum. Artık ikisinden birini verirse verir. Hem leke bakalım. Tekrardan ışıkları kapatalım ki daha net bir şekilde görebilelim diye. Akıl sağlığım yüz olduğu için huntlamayacağını varsayıyorum. Sanki şu aşamada sanki safe gibiyiz. Ama leke olup olmadığından emin olmamız lazım. Çünkü dediğim gibi bir önceki elde zaten gördük. Oldukça küçük, gözden kaçabilir. Hatta şöyle dışarıya da bir bakalım. Zannetmiyorum dışarıda vereceğini. Daha önce hiç denk gelmedim. Ama ne olur ne olmaz. Evet, dışarıda olmaz. Tamam, bir de son bir kez Spirit Box'ımızı deneyelim. Artık odayı da bitirmiş olalım. Where are you? Can you, can you speak? Can you talk? Can you talk? Where are you? Where are you? Can you talk? Bakın çerçeveye atmış yere. Bakın bu da önemli. Yani yerde olmaması gereken şu şekilde bir item görüyorsanız, bir obje görüyorsanız oradan da şüphelenin. Hayalet belli ki bunu atmış. Can you talk? Can you speak? Can you talk? Where are you? Where are you? Are you friendly? Are you old? Yok gibi. Okey. Ben orta orta şeyde tekrardan bakayım. Çünkü bak tabloyu iki tane tablo, bir tablo bir çerçeve atmış yere. Bunlar önemli. Evet, yine bir kapı kapandı. Hemen o kapıya tekrardan E M F tutmamız gerekiyor. Tamam, lekemiz kesinlikle yok. Şimdi o, evet, şu kapı E M F dört veriyor. Peki. Finger'a bakmayacağım artık ama lekeyi artık silebilirim. Çünkü lekeyi her yerde baktık. Ee, Revenant, Onryo, Oni, Goryo tehlikeli hayaletler bu arada. Evet, Fingerprints burada olduğunu görebiliyorsunuz zaten. Ama E M F vermedi. Bunlar yine burada dursun. Bunları bekleyeceğiz. Bakacağız bunlara. Bunları ne zaman verir artık bilemeyiz. Leke buraya bakmıştık. Görememiştik ama Evet, yani gözden kaçırmış olmamak için ben tekrar tekrar bakıyorum. Yok gibi. Tamam. Lekeyi artık harbiden sildik yani, eminim olmadığına. Tamam, peki. Bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Ee, ben artık tabii e, haçsız durmayalım. Bu saatten sonra artık kanıt beklediğim için e, şey bekliyorum. Kanıt beklediğim için e, haç almam gerekiyor. Çünkü artık arabada benim bir işim kalmadı. Akıl sağlığı hatta bir kontrol yapalım. yüzde seksen altı. Ben onu yüzde yüz yapayım. Ne olur ne olmaz. Çünkü bir daha dönmeyiz büyük ihtimalle arabaya. Dönersek de e, çok event yediğimizden dolayı e, hap içmek için döneriz. Onun dışında başka bir daha dönmeyeceğiz. Çünkü item kalmadı alacak. Bekleyeceğiz. Şu, şu saatten sonra artık yapacağımız bir şey yok. Spirit Box ne vermedi? Ruh telsizi vermedi. Çünkü her odada ayrı ayrı denedik. E, ektoplazma lekesi yine aynı şekilde her yere bakmamıza rağmen vermedi. Onu da sildik. E, dondurucu soğuk hmm, vermedi ama geç verebilir. Acele etmeyelim. Onu bir bekleyelim. E M F verebilir. Şöyle hatta seçerek hayaletleri, e, kanıtları seçerek hangi hayaletlerin olabileceğini görebilirsiniz. Tuval verme ihtimali var. Dondurucu soğukluk verme ihtimali var. E S G de verme ihtimali var. Bekleyeceğiz. Elimde haç var nasıl olsa. Karanlıkta da kalmayalım. Işıkları da açayım. Olabildiğince akıl sağlığımızı koruyalım. Bekliyoruz. Eğer şu akıl sağlığımla, yani şu anda yüzde yüz girdik biliyorsunuz. Ee, olur da hunt yersek ben anlayacağım ki Oni. Çünkü ne demiştik? Şöyle hayaletlerin özelliklerine bakacak olursak Oni eğer isterse hemen akıl sağlığınızla oynayabilir ve sizi öldürmeye karar verebilirler. Çok hızlı olduğu bilinmektedir. O yüzden hızlı akıl sağlığımı düşürdüğü için Oni olmasından şüphelenirim. Eğer hunt yersem, yemezsem diğer hayaletlerden bir tanesidir. Goryo var seçeneklerimin arasında. Goryo biliyorsunuz e, odasının dışında, yani kendisinden uzakta, onu yalnız bırakarak E S G'den e, kanıt alabilirsiniz. O yüzden odasının dışında e, şuradan izlemekte fayda var. Burada bekleyip burada izleyeceğim. Odasında da bulunmayalım. Sırf seçeneğimde Goryo olduğu için yapıyorum bunu. Onun dışında tuval ne zaman verir, ne şekilde verir bilmiyoruz. Beklemekten başka çaremiz, seçeneğimiz yok şu aşamada. Revenant yine aynı şekilde var seçeneklerimde. Revenant da çok tehlikeli, en tehlikeli hayaletlerden bir tanesidir bu oyunda. Ee, çok tehlikeli, tahmin edilemez bir hayalet olarak bilinir. Akıl sağlığınız ne olursa olsun öyle hissederse sizi avlayabilir. Yani bu şu anlama geliyor. Canı istediği zaman hunt'a çıkabilir. Evet, buradaki dolaplarla oynuyor gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Hemen E M F'i öncelikle bir tutalım bakalım kaç verecek. üç verdi. Peki. beşi almadık yine. Ee, acaba henüz bu arada bir yandan da şeyi kontrol ediyorum. Ağzımdan buhar çıkacak mı çıkmayacak mı? Ee, dondurucu soğukluk var mı yok mu? Hani onu da kontrol ediyorum bir yandan. Orada fingerprints vermiyor. Hiç bakmanıza gerek yok ama cihazlarımı belki şöyle taşıyabilirim. Şu anda çünkü burada gibi gözüküyor. Burada etkileşim verdiği için öyle düşünüyorum. Bekleyeceğiz. Odanın içinde de giriyorum ki ağzımdan buhar çıkacak mı çıkmayacak mı? Dondurucu soğukluk var mı yok mu? Onu anlamaya çalışıyorum. Onun dışında beklemekten başka yapacağımız bir şey yok şu anda.
Zaten bir tane haç var elimde. İki tane haç özellikle getirdim. Olur da hunt'a çıkarsa bir tanesini yerse koruyucu olsun diye.
Run.
Seçeneklerimizde Thaye yok. Evet, e, sizlerin de yazdığı gibi hani Thaye çok akıl sağlığınız çok yüksekken saldırabilen bir hayalet olduğu için ve aynı zamanda e, gençken çok hızlı bir hayalet olduğu için oyundaki en tehlikeli hayaletlerden bir tanesidir. Jason hoş geldin bu arada, selamlar. E, Thaye'den kaçamazsınız. Thaye çünkü gençken çok hızlı olan bir hayalettir ve oyunda yaşlanabilen bir hayalettir. Yaşlandıkça yavaşlar ama gençken, yani oyun başı hunt'a çıkan bir hayaletiniz varsa Thaye'den mutlaka şüphelenin ve çok büyük ihtimalle zaten öleceksinizdir. Çünkü Thaye'den kaçmak imkansız. Biliyorsunuz bu oyunda saklanma olayı yok. Bu oyunda, ha bu arada şunu da göstermiş olayım. Ee, diyelim ki hayalet bize saldırdı, ne yapacağız? Nereye saklanacağız? Nasıl kaçacağız diye soracak olursanız bakın şurada bir tane koltuğumuz var. Oturmadınız. Çok uzağa gitmenize gerek yok. Burada koltuğun etrafında mümkün olduğunca takılmadan bu şekilde hayaleti loopluyorsunuz arkadaşlar. Bu. Buradaki olayımız bu. Evet, hiding spot ekleyeceklermiş bu arada oyuna, onun da bilgisini aldık. Ee, bunun üzerinde çalışıyorlar şu anda geliştiriciler ama e, yapmanız gereken, şu aşamada yapmanız gerekeni söylüyorum bilmeyenler için. Bu koltuğun etrafında hayalete baka baka böyle kaçıyorsunuz. Hatta mümkünse hayalete bakmayın çünkü e, daha hızlı koşarsınız. Bu şekilde şöyle şey yapın. Gerçi hız değişmiyormuş ama bu şekilde koltuğun etrafında döne döne kaçacaksınız hunt bitene kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü bir yere kaçıp da bir odaya girdiğiniz zaman takılacaksınız odada ve büyük ihtimalle hayalet gelip sizi yakalayacak.
Run.
Ee, henüz yani oldukça pasif bir hayalet var. Hemen seçeneklerimize şöyle bakalım. Onryo aşık olan bir hayaletti. Yani beklemekten başka şu anda bir seçeneğimiz yok. Kanıt vermesi için bekliyoruz. Hatta şöyle mi yapalım? Işıkları kapatalım. Belki karanlıkta daha aktif bir hayalettir bu. En azından e, bu arada dondurucu soğukluk da vermedi. Hatta ışık mı açtı o? Ee, hemen şöyle aşağı inmek istiyorum. dört. Maksimum dördü gördük. Çünkü demiştim size hani e, burada E M F almanız aynı zamanda aşağı katta olduğunu da gösterebilir hayaletin. Her yerde bakmanızda fayda var. Ben tekrardan odasını değiştirmek istiyorum şu itemların. Buraya taşımak istiyorum bunları. Aslında termometre olsaydı iyi olurdu. Neyle oynadı acaba? Burayla, yok burayla değil. Burayla mı oynadı? Hemen bakalım. Hemen bakalım. E M F neredeydi bizim? Belki beş alırız çünkü. iki verdi.
Bir de şöyle bir aşağı inelim. Aşağıda değil bu ya, yukarıda. Bu arada dondurucu soğukluk yok. O yüzden dondurucu soğukluğu da sildim. Bekliyoruz, yapacak bir şey yok. Can you talk? Ne oluyor? Can you talk? Can you talk? Where are you? Where are you? Can you talk? Burada yaptı event'ı ama beş. Nihayet. Tamam. Ya Onryo ya Goryo olacak. Ee, tuval büyük ihtimalle, evet, tuval hala verebilir. E S G verebilir. Tuvali bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Şu ışıkları da kapatalım. Finger zaten bulmuştuk, görmüştük. Leş gibi elleriyle dokunmuş oraya. Tamam. Odasının dışında izliyorum. Akıl sağlığım kaç bilmiyorum ama elinde zaten bir tane haç var. Hunt'a çıksa bile çok benim için sorun olmayacak. Ee, ya tuval verecek ya E S G verecek. Bekliyoruz şu anda. Beklemekten başka bir çarem yok. Ee, Onryo Onryo'nun özelliklerine bakalım. Kalan hayaletlerin özelliklerini inceleyelim bir yandan. Ee, diğer hayaletlerin aksine kıskanç... Oo. <clears throat> Işığı da patlattı. Eyvallah. Diğer hayaletlerin aksine kıskanç hayalet olarak bilinir. Bir kişiyi seçebilir, ona aşık olabilir ve başka birine saldırabilirler. Yani Oni eğer arkadaşlarınızla birlikte oynuyorsanız e, içinizden birinize aşık oluyor ve ona hiçbir şekilde zarar vermiyor. Diğerlerini öldürmeye çalışıyor. Seçtikleri başkaları varsa çok daha agresif olacaklar. Aşık oldukları kişiye zarar vermezler diye yazmış zaten buraya. Goryo'ya bakacak olursak yakınlarda biri varsa E S G'lerle etkileşime girmezler. O yüzden işte uzakta duruyorum. Seçeneklerimde Goryo olduğu için. Odasına koydum E S G cihazımı. Uzakta bekliyorum. E, güçlü yanı yanlarında biri varsa Goryo E S G ile etkileşime girmez. E, zayıf yönüyle ilgili herhangi bir verimiz yokmuş. E, bunun dışında fazla bir bilgi yok. Tamam, yani beklemekten başka bir çare yok ama gördüğünüz gibi tuvale çizdi. Nice, güzel güzel güzel. Üçüncü kanıtı da nihayet aldık. Hayatımız Onryo'ymuş. Şimdi gelelim ikinci aşamaya. Öncelikle arabaya dönüyoruz. Öncelikle bir akıl sağlığı kontrolü. Ne demiştim size? Can güvenliği, safety first. Hemen bakalım, seksen beş akıl sağlığım var. Onryo'nun kaçta hunt'a çıktığını bilmiyorum ama ben ne olur ne olmaz. Çünkü şimdi içeride egzorsist işlemleri için e, saat hayatın ölüm tarihini arayacağız. Bunun için de merci kullanacağız. Ben akıl sağlığımı yüzde yüz yapayım. Tek seferde bitirelim. Babalin Trigger'ı hoş geldin aramıza. Nasılsın umarım iyisindir, keyfin yerindedir. Elimde haç var. Ne olur ne olmaz bırakmıyorum. Hemen hızlıca lekeyi arıyorum. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey e, saat ölüm saatini genellikle duvarların üst kısımlarında verir. İşte televizyonun üstü, tabloların üstü gibi yerlerde. Bütün odalara baktığımızdan emin olalım. Yine hızlı bir şekilde şöyle turlayalım.
Şu tuvaletlere de bakalım. Bu arada bu her map'in kendine has etkileşimleri vardır. Tıpkı şu anda aynada gördüğünüz gibi e, bazı duvarlarda eşyaların üzerinde yazıların olduğunu göreceksiniz. Bu yazılarla etkileşime girebilirsiniz. Mesela örnekte göstereceğim. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. <clears throat> Bunun gibi etkileşimleri de alabilirsiniz. E, her map'in e, keşfedilecek bir takım gizli şeyleri vardır. Sizin e, oyunculardan keşfedilmesini bekleyen e, şeyler vardır. Buradaki Lost gibi e, etkileşim veren şeyler vardır. Smile gibi mesela hemen e, YouTube poz verelim. Smile. Evet, ölüm saatini aramaya devam ediyorum. Şöyle hızlıca bakalım. Hatta bakmadığımız yer kalmasın. Ben biraz hızlı bakıyorum. Biraz sabırsız e, birisi olduğum için. Şu kısımda olabiliyor bazen. Hemen aşağı inelim. Buralarda göremedik. Şuralara bakalım. Tuvalete bakalım. Şurada oluyor genelde. Orada da yok. Şu kısımda olabiliyor. Buralara baktık. Şurada olabiliyor yine. Daha önce denk geldiğim yerleri söylüyorum bir yandan size de. Burada hemen girişte solda olabiliyor. Şurada yani. Veya yine aynı şekilde şu kısımda olabiliyor. Aşağıya doğru gidiyorum. Bu koridorlarda buralarda olmuyor. Hiç denk gelmedim daha önce. Hemen şurada olabiliyor hemen sol tarafta. Bu Mario Room henüz kimsenin çözebildiği bir puzzle değil bu arada. Etkileşim vermeye devam ediyor yukarıda. Bu odada hemen şu karşı duvarda olabiliyor diyecektim. Gördüğünüz gibi. Sesi duydunuz. Saatimiz yedi yirmi beş. Bakın bu hayaletin ölüm saati. Ne yapıyoruz? Şimdi bunu da bulduğumuzda göre e, map'in içerisinde random bölgelerde üç tane saat spawn oldu. Bu saatleri buluyorsunuz ve yedi yirmi beşe ayarlamanız gerekiyor. Hemen şöyle dolaşalım. Hemen dolaşalım. Saat arıyoruz. Bakın bir tanesi burada. Hemen spawn olmuş. Hemen yedi yirmi beşe ayarlayalım. P M mi A M mi bilmiyorum ama aslında tersten gitseydik daha hızlı olurdu. yedi yirmi beşe ayarlamamız gerekiyor. üç tane saati yedi yirmi beşe ayarladığınız zaman oyun zaten bitecek. Tiesto hoş geldin. İlk saatimizi bulduk. Hemen ikinci saatimiz de buradaymış. Hemen bunu da ayarlayalım. Bu sefer tersten gideceğim. Gerçi kimine göre bu taraf düz, kimine göre bu taraf ters. Ben daha çok böyle Ben daha çok hani e, sağ tarafa şu şekilde parmağımı çevirdiğim için bana o şekilde sanki düzmüş gibi söyledim ama kimine göre ters, kimine göre düz tabi. Hemen burada da üçüncü saatim varmış ve oyunu bu şekilde bu map'i de Silent Street'i de orta zorluk seviyesinde bitirmiş olduk. Bakalım ne kazanacağız. Bu sesi duyduğunuz zaman hayalete exorcist etmiş oluyorsunuz. Bu map'in exorcist sistemi de bu şekilde. Yine orta zorluk seviyesinde Silent Street'te, Street House'da yüzde seksen iki akıl sağlığıyla bitirmiş olduk. Hiçbir e, ekstra malzeme satın almadan sadece oyunun verdiği itemlarla e, oyunu bitirebiliyorsunuz. Yani e, level ve yeni başlayan bir oyuncuysanız eğer e, bu map'te başlamanız, oynamanız sizin için en hızlı kasma yöntemi olacaktır. Kasma map'i diyebiliriz. Gördüğünüz gibi yetmiş beş X P verdi. Yani bir level bile vermedi ama yüzde yirmi beş e, kadar az bir miktarı kalıyor. üç bin dolarda para kazanıyorsunuz. Tekrardan bir önceki bölümde söylediğim gibi bu map'te de yine aynı şeyleri söylüyorum. Ee, eğer bir level, üç level, beş level arasıysanız, kasmaya çalışıyorsanız sadece girin, hayaletin türünü bulun ve çıkın. Ama orta zorluk seviyesinde zaten ne kadar kolay oynadığımı hepiniz siz de görmüş olduğunuz, tek başına üstelik çok rahat bir şekilde siz de bu şekilde bu itemlarla başlayıp oynayabilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi üç bin dolar kazanıyorsunuz. Seri seri kaç dakika oldu bu bölüm bilmiyorum ama e, şu kadar sürede en azından geç bir de bekledik yani içeride o kadar, siz de gördünüz. En azından bu kadar sürede üç bin, üç bin, üç bin kasabilirsiniz siz de. Silent Street'te bu şekildeydi. Bir sonraki bölümde de Hospital'ı oynayacağım yine orta zorluk seviyesinde. Bakalım orada ne kadar kazanacağız. Umarım bu bölümü de beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde Hospital'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.